Bir kişide iki şey olursa mesela o ilim öğrenemez. Nedir? Birincisi kibir, ikincisi fazla utanmak. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, yine vahiy melteminin estiği risalet yani nübüvvet binasına giriş yapacağımız, vahiy bilinci ve şuuruyla hemhal olacağımız programımızın hayra vesile olması temennisiyle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hz. Adem'le başlamıştık kıssalarımızı. Hz. Adem'i inşallah bu videomuzda, bu dersimizde bitireceğiz. Sonra Hz. İdris'le inşallah devam edeceğiz. Şimdi Hz. Adem'in ilk önce yaratılış safhasından başlamıştık. Kainatın yaratılması, meleklerin yaratılması, cinlerin yaratılması, bir hesap kitap işi, Allah Teala'nın sıfatlarının bizde tecelli etmesi, bunları özet bir şekilde geçmiştik. Sonra Allah insanı neden yarattı, Adem'i neden yarattı, Havva'yı neden yarattı? Bunlara bir giriş yapmıştık. Bunlarla ilgili belirli kritik noktalara değinmiştik. Onları geçmiştik. Sonra meleklerin Adem'in yaratılmasıyla ilgili soruların hikmetine değinmiştik. Yani melekler Allah ben insan yaratacağım, ben bir halife yaratacağım dediğinde kan dökecek, ortalığı ifsad edecek, fesada verecek bir kişiyi neden yaratıyorsun? Çünkü biz seni tesbih ediyoruz, takdis ediyoruz, seni kutsuyoruz. Sana bu anlamda herhangi bir açıklık vermediğimiz halde neden böyle bir iş yapıyorsun? Bu bir sorgulama değildi. Bu kalbin bir mutmainiydi. Peki melekler nereden biliyordu bunu? Bununla ilgili rivayetleri söylemiştik ama bizim de tabi olduğumuz rivayet Allahu Teala'nın bunu levh-i mahfuzda veya başka bir makamda onlara Adem'in özünü, Adem'in kalibresini onlara, yapı taşını onlara bildirmesiydi ve meleklerin bundan dolayı böyle bir suali sormalarıydı. Hikmet de bundandı. Hazreti Adem'in topraktan en güzel bir şekilde ve belirli katmanlarda yaratılması ile ilgili bölümleri söylemiştik. İşte toprak safhasını anlatmıştık, toprağın değişik safhalarından bahsetmiştik. Bunları da insanın kişilik, karakteri ve görünen veya görünmeyen yüzü olduğunu, yani işte yapışkan çamurdan yaratılması, çamur safhası, işte havada kurumuş çamurdan yaratılması, bunların hepsi insanın başka bir penceresine kapı araladığını söylemiştik. Sonra ruhun üflenmesine gelmiştik. Ruhun üflenmesiyle ilgili de detaylı bir şekilde biz bazı noktalara değinmemiz videomuzun veya bu sohbetimizin sınırını aşar. Ne demiştik? Buradaki ruh üflenmesi Allahu Teala'nın en yüce mertebeye, bizi en yüce mertebeye ulaştırması, Allah'ın kuluna bir değer vermesi, ona hayatiyet kazandırmasıydı. Ve bizim bu ruha üflemesi, nefsini tanıması, bizim kendi nefsimizi tanımamız, kendi zatımızı ve hakikatimizi bilmemiz. Yani hani bir rivayet vardır ya, Gerçi hadis olarak da bazen bu konuşulur ama hadisi şerif değildir. Men arefe nefse fakat arefe rabbe. Aslında ruh üflenmesi bu rivayetlerde bağlantılıdır. Yani biz kendimizi tanıdığımızda Rabbimizi tanımış oluyoruz. Bu anlamda da biz mucidimize karşı kendi fakr-ı zaruretimizi, kendi ubudiyetimizi, kendi alanımızı ne yapmış oluyoruz? Tanımış oluyoruz. Zaten insan camiül ezdattı. Yani ne demek? Zıtların birleşiminden oluşuyordu. Cenahayndi. Hem iyi tarafı vardı hem kötü tarafı vardı. Onun için ruh üflemesinin bunların hepsiyle birer bağlantısı var. Yani Allah'ın esma-i ilahiyenin sıfatlarının bizde tezahür etmiş şekli Allah'ın bize ruh üflemesiyle aynı makamda düşünülebilir. Hazreti Adem'e eşyanın isimlerini öğretmesinden kısaca bahsetmiştik. Neden Allah Adem'e esmayı öğretti ve bu esma neden diğer varlıkların üzerine geçirdi bizi? Eşyanın isimlerini öğretmesi şu, çünkü Adem'e bir görev verilecekti, bir vazife tevdi edilecekti ve o vazife deruhte edeceği bir mekanda olacaktı. Onun için de orayı bilmesi gerekiyordu. Bunun için esmayı öğretti ve meleklere, cinlere ve diğer iblise onu tanımasını, ona secde etmesini belirtti ama iblis kaçındı. Melekler ve cinler onu tanıdı, secde ettiler fakat iblis kaçındı. İblisin kaçınmasının iki sebebi vardı. Birincisi kibirlendi. Yani buradan bize yönelik bir ders var. Buraları diğer videolarımızda söylediğimiz için çok detaya girmeyeceğim ama bu ders önemli, burası önemli. Hani derler ya tekrar ahsen velev kâne 180. Yani 180 kez de olsa tekrarda güzellik vardır. Biz belirli bir konuma gelerek belirli şeylerin bizim çevremizde dönmesini isteriz. İşte iblis de aynı şekildeydi. İblis de belirli bir konumdaydı. Onun çevresinde her şeyin dönmesini istiyordu. Ve ne buyurdu? Dedi ki, ne söyledi? Dedi ki ene hayrun min. Ben ondan daha hayırlıyım. Halaktani min narin ve halaktahu min tin. Beni ateşten, Adem'i topraktan yarattın. Kibir. İkincisi neydi? İkinci özelliği asabiyet, ırkçılıktı. Yani kendisinin kazanmadığı, mesela şöyle örnek verelim. Bizim kendimiz bizzat kazanamadığımız, kazanma anlamında onu elde etme yönünde bizim herhangi bir kabiliyetimizin olmadığı bir alanla ilgili herhangi bir üstünlük tasladığımızda bu ırkçılıktır, bu asabiyettir. Allah bunu istemiyor. Bunu yapan da şeytandı. Yani bana verilen renk, bana verilen cinsiyet, bana verilen kabile nerede, nerede bulunmuşsam, Allah beni nerede yaratmışsa bunlarla ilgili bir övünç kaynağı, bir övünç noktası oluşturup karşı tarafı tahkir ettiğimde ben ırkçı olmuş oluyorum. Şeytan tam burada asabiyete dayandı, ırkçılık yaptı. Birincisi kibir, ikincisi asabiyette kaybetti. Demek ki bizi bu dünyada mahveden iki şey, hani alimlerimiz de derler ya, bir kişide iki şey olursa mesela o ilim öğrenemez. Nedir? Birincisi kibir, ikincisi fazla utanmak. Kibir, her şeyi biliyorum. O alana dışarıdan herhangi bir müdahale edilemez. Bu kendini kapatmıştır. Çünkü bu ilahlaşmıştır. Halbuki tekebbür sadece Allah'a hastır. Çünkü o her şeyi bilir. O Rahmandır. Her şeyin kaynağı O'dur. Ama biz her şeyin kaynağı değiliz. Biz aciziz. Onun için biz kibirlenemeyiz. İkincisi ilimde Fazla tevazu veya fazla utangaçlık. Bu da ilim erbabına yakışmayan bir şeydi. Zaten ilim adamı olamaz o kişi. İşte şeytan o kibirle huzurdan kovuldu. İkincisi neydi? Taassup veya ırkçılık. Allah Resulü ne buyurdu? Irkçılık üzerine ölen cahiliye ölümü üzerine ölmüştür. Onun için ırkçılıkla kibri biz kendi hayatımızın dışına itiyoruz. Adem'e eşyanın isimleri neden öğretildi? Adem bir yere gelecekti. Orada belli bir yaşam tarzı, bir standart kuracaktı. Değil mi? İmar politikası, halifelik verilecekti. Ve bunun onu idame ettirebilmesi için, dünyayı imar edebilmesi için eşyaya nüfuz edebilmesi gerekiyor. İşte eşyanın ismini öğretilmesinin en önemli hikmetlerinden bir tanesi buydu. Çünkü cennetten çıkartılınca yeryüzünde nasıl hareket etmesi gerektiğinin bilinci ve şuuru esmanın içerisinde mündemiştir. Evet, bütün eşyanın isimlerini öğretti. Bununla ilgili birçok rivayet verdi. Onlara girmedik. Onlara girmemize de gerek yok. Meleklerin Adem'e secdesi, Allah Adem'e esmayı talim ettirdikten sonra onun büyüklüğünü, onun yüceliğini, eşrefi mahlukat olduğunu, mükerrem olduğunu ilimle ön plana çıkardı. Bakın önce ilimle. Yani takvasıyla, başka yönleriyle, başka ahlaki meziyetleriyle ön plana çıkarmadı. İlimle. Onun için burası bir değerdir. Sonra şeytan mesela, şeytanın orada bir önemli bir özelliği vardı. Onu geçmeyelim. Şeytan kıyas yaptı. Yani toprakla mesela ateşi kıyas etti ve o kıyasla batıl bir kıyasla bir sonuca vardı. Ve o sonuçla, kendi çıkardığı sonuçla hareket etti, huzurdan kovuldu. Fakat melekler böyle bir kıyasa gitmediler. Olayı anladıktan sonra Hazreti Adem'in esmayla üst seviyeye, o bilgiyle üst seviyeye yüklenildiğini anladıktan sonra amenna ve saddakna deyip neyi tanıdılar? Adem oğlunu tanıdılar. Hazreti Havva'nın yaratılması olayı vardı. Hazreti Havva, Hazreti Adem neyden yaratılmışsa, çünkü ayet-i kerimede öyle geçiyor. Ondan yarattık. Hadis-i şeriflerde bazı rivayetler var, oralara girmeyeceğiz. İşte kaburga kemiğinden yaratılması, kaburga kemiğinin eğriliği, onun için kadınların da nazik, nazenin oldukları, onlara düzgün davranmamız gerektiği, işte biraz fazla sert davranırsak onun kırılabileceği, eğer yavaş, ince, samimi ve nazenin davranırsak onların güzel bir şekilde eğitileceği, bunlar bahsi diğer, bunlara girmeyeceğiz. Ama Adem, Havva'nın yaratılmasında bir önemli ders var burada. Ona es geçemeyiz. Allah her şeyi çift yaratmıştı. Çünkü vitir, teklik sadece kendisine hastır. Adem yeryüzüne gelince bir eş arayacaktı. Ve o Havva'ydı işte. Yani biz de bu şu anlama geliyor. Bizim evimize sükunet, bizim evimize meveddet ve rahmet getirecek şey bizim eşlerimizdir. Kadın için erkek, erkek için kadındır. Sükun bulasınız diye diyor sizlerden, sizin eşinizi yaratan. Bu çok önemli bir ifadedir. Sükun bulasınız diye, meveddete eresiniz diye, yani rahmete, sükuna, aşka, sevgiye doyasınız diye eşleri yarattı. İşte Adem'le Havva'nın eş olarak yaratılmasının hikmetlerinden bir tanesi de bu. Cennet hayatı. Şimdi asıl konumuz buraydı. Şöyle 2 dakika bundan bahsedelim, dersimizi hitama erdirelim.
Cennet hayatı önemli. Allah Adem'le Havva'yı yarattı. İmtihan boyutunu başlatmak için, onlar bak onlara vazife vermek için, vazifelendirmek için. Çünkü yaratıcı o. Vazifeyi verecek o. Nasıl yapılacağını, şeklini, şemalini, çerçevesini çizecek de o. Yani biz şu soruyu soramıyoruz. Neden şu şekilde, şu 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 alanlardan geçerek yaratıldı? Direkt şöyle olsa, direkt yeryüzü yaratıldıktan sonra Adem'i, Havva'yı Allah yaratıp yeryüzüne gönderseydi. Bu biraz önce anlattığımız sistem o kronolojik şeyden geçirmemiş olsaydı olmaz mıydı? Allahu alem olurdu. Ama Allahu Teala böyle dilemiş. Bizim ona karşı böyle bir sualde bulunmamız muhal bir sorudur. Cennete onları koydu. Dedi ki burada istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. Fakat şimdi imtihan başlıyor. Şu ağaca yaklaşmayacaksınız dedi. Bu ağaca yaklaşmayın, burası sizin mekanınız. Şeytan huzurdan kovulunca ne dedi? Tamam, ben huzurdan kovuldum, ben hata ettim. Evet ama tövbe etmedi. Diretti. Mütemerrit oldu. İnatçı oldu. Dedi ki o zaman dedi ben de senin kullarını mustakim olan, dosdoğru olan İslam'dan çevireceğim. Bana mühlet ver. Allah dedi ki tamam sen mühlet verilenlerdensin. Ve ilk görevi Havva ile Adem'in yanına gitti. Onları feezellehum şeytan. Onları geldi. Yandan girerek, yöreden girecek, arkadan girerek bir şekilde onları ihva etti. Ne ile ihva etti? İki şeyle. Dedi ki Allah size bu ağaca neden yaklaşmayacaksınız dedi. Bunu biliyor musunuz? Hayır dediler. Bir dedi. Allah sizin burada ebedi olarak kalmanızı istemiyor. Birinci sebep bu. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'de geçer melekeyn veya melek. Sizin güç kazanmanızı, otorite kazanmanızı, melek orada güç anlamında, ya da melekeyn sizin melekler olmanız, bildiğimiz melekler, varlık olarak melekler olmanızı istemediğinden dolayı. Yani şeytan bize günahı nasıl sunar? Günah olarak sunmaz. Kötülüğü kötülük olarak sunmaz. Ne olarak sunar? Güzel, tezyin edilmiş bir bal olarak sunar. Sen o balı yersin ya da sevdiğin bir yiyecek, sevdiğin neyse, bir su olur, bir yiyecek olur, bir başka şey olur. Onu tezyin eder, süsler, içine zehir katar. Sen onu yedikten sonra artık işten geçmiştir. Artık geri dönüşü yoktur. İşte şeytan günahı güzel göstererek sunar. Geldi ne dedi? Sizi iki şeyden dolayı burada o ağaca yaklaşmamanızı istedi. Bir, ebedilik kazanmayacaksınız. İki, güç ya da melek. Ve sonunda ne dedi? Ben kesinlikle size nasihat edenlerdenim. Bir de buradan da işi ne yaptı? Bir güzel süsledi. Adem ve Havva bu tuzağa düştüler. Maalesef o ağaçtan tadınca cennetten indirildiler yeryüzüne.